Arkadaşlar tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar şu an ocağa koyduk, ben çırpıyorum. Hızlı çırpalım ki olsun, değil mi?
Evet.
Şu an
Yavaş karıştır ama yavaş. Çok hızlı yapmana gerek yok.
hızlı yapmamız lazım.
Yavaş ama hızlı.
Ama baksana portal oluyor sanki. <laughs> Ne kadar komik. Ben bandana, babişko da bere taktı.
Böyle.
Ama o bere bana çok havalı geliyor. O yüzden biz de baba taktı onu. Ben de bandanamı taktım. Biliyor musunuz arkadaşlar, bu da balede de var. Hı, pembiş pembiş. Ben de balede yapıyorum. Ama bacağımı kocaman açıyorum.
Öyle mi?
Hı. Böyle yukarıdan aşağı çok kocaman açıyorum.
Aferin sana. Anlat bakayım şimdi ne yapıyorsun, arkadaşlarım dinlesin.
Aa. Şimdi e, puding, şimdi pastamızın pudingini çırpıyoruz ocakta. Bakın böyle burada yaktık.
Gösterelim mi?
Evet, bakın böyle yaktık. Aa, ekran gitti.
Aa.
Bas ona bas. Bakın arkadaşlar. Ocağımızı da gösterelim mi? Yakına. Bakın. Birazcık yandı çünkü yaktık. O, olsun diye. Hı hı. Kaşarımızı da gösterelim mi? Yeni kaşarımızı. Göster hadi. Arkadaşlar kaşarımızı gösteriyoruz ve yeni kaşarımız.